<clears throat> Merhabalar herkese. Bugün günlerden 26 Ocak 2021. Saatlerimiz 10'u 41 geçmekte. Gece saat 10:41 tabi. Şu an podcast dinlemektesiniz YouTube üzerinden. Neden buradasınız? Ben neden bunu yapıyorum? Ve neden böyleyiz? Hiçbir fikrimiz yok. Ama devam ediyoruz. Evet, ben birkaç sene önce böyle bir şey yapmak istemiştim. Ses kaydı alayım. Üstüne de bir tane görsel koyayım. Ondan sonra YouTube'a atayım. Bu ses kayıtlarında da kendi hayatımdan bir şeyler anlatayım. Oradan buradan bir şeyler anlatayım istemiştim. Ama bunu icraate dökememiştim. Ondan sonra şimdi de yapayım dedim. Çünkü canım çok sıkılıyor ve konuşmak istiyorum ve biraz yalnızlık çekiyorum. Dedim ki neden yapmayayım? Başlamak için tam vakti. Aslında vlog çekmek istemiştim. Vlog denemelerim oldu. İnanılmaz rezil. Ama olmadı. Çünkü şöyle ki ben kamera karşısında duramıyorum. Kamera karşısında bir şeyler yapamıyorum. Ondan sonra utangacım. Ondan sonra düzgün bir kameram yok. Telefon kamerası. Ve mikrofonum da yok. <laughs> Dinlediğiniz üzere sesim çok kalitesiz geliyordur eminim ki. O yüzden dedim vlog olmasın. Bari eskiden istediğim şeyi artık yapma vakti geldi. Ama eminim ki bir gün videolar bilmem neler da atarım. Yani niye atmayayım ki? Burası benim yerim. İstediğim her şeyi yapabilirim. Biraz da bu yüzden bunu yapıyorum. Çünkü konuşmayı seviyorum. Ne kadar utangaç olsam da. Ve bunu yaparsam eğer konuşma becerilerim gelişir. Utangaçlığım gider. <laughs> Umarım böyle bir şey oluyor mu bilmiyorum. Çünkü benim kafamda şey gibi bir olgu var. Yani bir şeyi geliştirmek istiyorsam onu yapmam gerekiyor. O yüzden şu an bunu yapıyorum. Dediğim gibi çok canım sıkılıyor ve konuşmak istiyorum. Bu yüzden buna başladım. Diyebilirsiniz ki neden günlüğüne yazmadın? Ağlayarak günlüğüme de yazabilirdim. Çok haklısınız. Ama günlüğe yaz yaz. Ne yapayım yani, günlük çok sıkıcı bir şey. O yüzden böyle konuşayım dedim. Bir de internette buna ne denir? İnternette var olmayı seviyorum.
O da şöyle ki yani ben çok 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 uzun zamandır internetteyim ve internette yazmayı, okumayı, bir şeyler yapmayı, insanlarla tanışmayı, <clears throat> bir şeyler paylaşmayı seviyorum. O yüzden bunu internete koyuyorum. Zaten daha öncelerde de internete içerik ürettiğim olmuştu. Bu tabii ki bir içerik değil. Ama daha önceden olmuştu. Şimdi de hatta var bir ekiple. Ama işte tek başıma yapmak istiyorum. Tek başıma konuşayım işte yani. Ne yaparım? Peki neler konuşurum? Neler konuşurum? Bilmiyorum gerçekten. Kendi hayatımdan bir şeyler konuşurum. Başka hayatlardan bir şeyler konuşurum. Hikayeler, masallar, işte neler oluyor hayatta. Onlardan bilmem nelerden konuşulur. İlla ki konu bulunur yani. Bunu dinleyecek bir iki insan da <laughs> ders çalışırken veya işte uyurken dinler. Sesim çok uykuya uygun mu onu da bilmiyorum. Belki aman neyse neler diyorum ben. Neyse diyeceğim o ki canım çok sıkılıyor. Ben şu an çalışıyorum. Evden çalışıyorum ve şu an burada sokağa çıkma yasağı var. Ben bir ay önce Portekiz'e geldim. Şu an Lizbon'dayım ve burada evden çalışıyorum. Buradaki korona belası çok kötü durumda. Yani ben <laughs> her gün işte şöyle gezerim, <clears throat> böyle gezerim falan derken bir yandan da Portekiz Cumhurbaşkanı sağlık sistemimiz çöktü falan diyor. O yüzden inanılmaz her şey burada. Üzülüyorum yani. Herkes buradaki iş arkadaşlarımla dalga geçiyor. En kötü zamanda geldim falan diye. Ama ne yapalım? İlla ki bu zamanlar geçer ve ben de giderim, gezerim. Ama zaten buraya işte geleli bir ay oldu neredeyse. 2 gün güzel güzel gezdim. Neyse işte. Şey diyecektim. Burada yaptığım iş biraz sıkıcı bir iş. İşimi seviyorum ama yani sıkıcı. Bütün gün bilgisayar başında duruyorum. Ve kendi yapmak istediğim şeyleri de yapmak istiyorum. Bunu mesela ekip arkadaşlarımla yani başka bir YouTube kanalımız var. Biz oraya içerik çıkartıyoruz biz. Oyun ve geek dünyasından. Ben de oraya yazılar yazıyorum. Onu yapmak mesela bana çok keyif veriyor. Kendi istediğim şeyler çünkü. Ama tek başıma yapabileceğim şeyler de istedim. O da şu anki dinlediğiniz şey oluyor şu anda.
Evet, yani durumlar böyle. Her şey diyecektim mesela. Ben bu işe girmeden önce canım çok aşırı sıkılıyordu. Şimdiden daha çok sıkılıyordu. Çünkü çok boş duruyordum. Ve hep diyordum ki yani bir işe gireyim. En azından bir şeyler staj yapayım. Şöyle yapayım, böyle yapayım. Hem kendimi geliştiririm hem de boş durmam. Ondan sonra işe girdim. Şu an 8 saat çalışıyorum akşam 5-6'lara kadar. Ama yine de o boşluk hissiyatı var. Yani hala bir şeyler yapmıyormuşum gibi hissediyorum. Yani günün 7 saati uyku, 8 saati iş, bir saati de yemekle geçiyor. Geri kalan zaman da bana kalıyor ve o zamanda da işte film izliyorum, dizi izliyorum, oyun oynuyorum. Yine de çok boş duruyormuşum gibi hissediyorum. Ve artık bu benim canımı sıkmaya başladı. Çünkü şöyle ki bu boş durmak kavramı yani son 4 senemi alıp götürdü. Yani mesela canım üniversite birinci sınıfta yazılım öğrenmek istiyordu. Yazılım öğrendim. Ondan sonra e, canım e, sinema ile ilgili okumak, araştırmak, izlemek çekiyordu. Çok fazla film izledim, okudum, araştırdım sinema ile ilgili. Ondan sonra işte ne bileyim e, oyunlar hakkında daha böyle derin okumalar, oyunlara daha farklı bakmak falan istiyordu canım. Onu da yaptım. Yani böyle mesela hep bir keşif, hep bir arayış içindeydim. Onlara ulaştım. Yani çok fazla şey keşfettim. Ama bu boşluk düzelmedi. Yani ne yaparsam yapayım boş duruyormuşum gibi hissediyorum. Yani bu da üzüyor tabii ki beni. Böyle olsun istemem yani. Ve bir zamandan sonra fark ettim ki acaba bu dijital dünyanın bir baskısı mı? Yani şöyle ki yani internete her girdiğimde insanlar bir şeyler yapıyor, bir şeylerle uğraşıyor. İşte çiziyor, yazıyor, ne bileyim içerik üretiyor, freelance çalışıyor, işte dil öğreniyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Yani onları gördükçe hani kendi kendime kendi kendimi mi baskılıyorum acaba?
Yani bunu da hissediyorum çünkü belki de ben bu kadar dolu olmak istemiyorum yani. Günümün bu kadar dolu dolu geçmesini istemiyorum. Belki de istiyorum. Belki de tüm bunlar birer baskı. Bunun sonucuna varamıyorum mesela. Bu da daha çok sinirimi bozan bir şey. Bu arada not geçeyim. Bu videolar boyunca e, derdin bu mu kardeşim butonu olacak. İstediğiniz her an basıp <laughs> söyleyebilirsiniz. Derdin bu mu kardeşim, bu ne ya falan diye. Evet ama tabii ki çok fazla dertler bilmem neler var. Benim de bu gece 26 Ocak gecesi derdim budur. Neyse işte yani öyle. Bakayım kaç dakika olmuş. 10 dakika olmuş. Ben 4-5 dakika bile konuşamam sanıyordum. 10 dakika olmuş. Neyse. Biraz da bu <laughs> ses kaydını dinleyen iki insana sorayım. Sizler nasılsınız? İyisiniz umarım. Hayatınız yolundadır. Keyiflisinizdir falan. Yani biraz da bu video ve bu kanalın amacı yani daha fazla insanla tanışayım, daha fazla insanla konuşayım, bir şeyler paylaşayım olacak. Yani o yüzden böyle yorumlarda benle aynı hisleri, dertleri, bir şeyleri paylaşan olursa ne bileyim güzel olur, konuşuruz, sevinirim. Demem o ki şu anda böyleyiz ve bu videoyu kapatıyorum. Bu videoların üstüne bir tane görsel koyup YouTube'a koyacağım. Aslında Spotify'a da koyabilirdim. Çok daha efektif olurdu ama Spotify'a bir podcast koymak çok uğraştırıcı ve ben üşeniyorum ona. O yüzden öyle bir şey yapmak istemiyorum. Ama neyse. Bu 11 dakikanın hatta 12 dakikaya gireceğiz birazdan. Buraya kadar dinleyen olursa ki hiç sanmıyorum. Dinleyen olursa ki teşekkür ederim. Görüşmek üzere.